Evet. Görüşürüz.
Görüşürüz, tamam. Ara.
Tamam.
Efendim?
Hilmi, şunları sen al arabadan. Bu üsttekiler kırılacak şeyler.
Efendim Perihan Hanım arabada.
Şimdi mi söylenir bu salak? Niye daha önce haber vermiyorsun?
Aradım efendim ama telefonunuz kapalıydı.
Hayatım? Ne güzel sürpriz bu böyle.
<laughs> Evet, hayatımız renklensin istedim.
Ya hayrola? Ya gerçekten niye geldin?
Biliyorsun çocukların Ocak'ta evlenmesi kesinleşti.
Ya evet ya evet. Yani son günlerde duyduğum en güzel haber bu. <laughs> Çok sevindim.
Ben de buradaki mülklerimi kontrol edeyim dedim. Bakalım hediye edecek bir şey var mı gelinimize? Pek inandırıcı olmadı değil mi?
Yok yok yani niye inanmayayım? <laughs> İyi etmişsin. Seni özledim.
Reis?
Mustafa ne haber?
İyiyim reis, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. İki günden İstanbul'a geldim. Dönmeden seni de göreyim diyorum.
Tabii tabii, buluşalım akşama. Nerede kalıyorsun? Tamam, gelir ben seni alırım.
Pasaporttaki resmi ve ismi görünce beynimden vurulmuşa döndüm reis. Hayatımı mahveden adamın pasaportu elimdeydi ama hiçbir şey yapamadım.
Boş ver zaten. Hiçbir şey yapma. İntikamı bir kenara bırak Mustafa. Bak, annem baban sen iyi olasın diye, başın belaya girmesin diye evlat hasretine razı oldular. Seni gurbete gönderdiler.
Ya nasıl unuturum reis? Nasıl hiçbir şey olmamış gibi davranırım? Beni aldattı. Bütün kasabayı arkamdan güldürttü boynuzlu diye.
Oğlum yok öyle bir şey.
O Kerim korkaklar gibi üstüme adam saldı. Dövdürttü beni. Sonra da utanmadan karşıma çıktı pasaport dairesinde. Ben onu tanımıyorum diye alay eder gibi geçti karşıma. Affetmem mümkün değil. Fatmagül'e ayrı, o adama ayrı, hırsım çok büyük reis.
Hiçbir şey yapmayacaksın. Sen yeni bir sayfa açtın. Onlar için hayatını karartma Mustafa.
En çok da o gücüme gidiyor zaten. Paraya ihtiyacım var. Çaresizim. Bugün o herifi sahiplendiklerini görünce paralarını çarpmak istedim yüzlerine. Çarpamadım işte.
Dön gel kasabaya o zaman. Heh.
Yok artık geçti reis. Hiçbir şey yaşanmamış gibi artık balıkçı Mustafa olamam. Yurt dışına gidiyorlarmış biliyor musun? Artık orada yaşayacaklarmış.
Bırak. Nereye giderlerse gitsinler. Nerede yaşarlarsa yaşasınlar.
Onlar hayatlarını mutlu mesut devam ediyorlar bak. Ben hala dizimi dövüyorum.
Oğlum yavaş.
Fatmagül. Fatmagül. Fatmagül uyumuş, uyumuş.
Numarasıdır o. Söyle gelsin yeni icat çıkarmasın başıma. Aç aç uyunur mu?
Yok numara değil. Baktım uyuyor, mışıl mışıl uyuyor.
Ama bana ne, ne yaparsa yapsın. Onun hızını mı çekeceğim ben? Kendi derdim bana yetiyor zaten.
Ha, dur dur dur. Dur bir dakika bir dakika dur dur.
Sağ ol.
Sen de sağ ol, sen de sağ ol.
Ne atlıyorsun hemen?
Kapıyı açamadı da açamadı kapıyı ondan.
Yüz verme şu kadına, sinir etme beni Rahmi. Bugün o kadar çıldırdım umurunda bile değil.
Tamam tamam. Yapmam bir daha. Açmam kapıyı açmam.
Kadın iki üç tane hurda getirdi diye başımıza çöreklendi ha. Kendi poposuna yer açsın diye bizi postalayacak tabii. Bak eğer yerleştirse başa çıkamayız, ben sana söyleyeyim. Bu kadını yollamak lazım. Çok çekeriz, çok. Duyuyor musun?
Çorbayı senin sevdiğin gibi ekşili yaptım. Soğutmadan ye.
Oh, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Sen yedin mi?
Yok ben yerim sonra. Fatmagül gideceğini söyledi. Pasaport çıkartmışsın. Göstermişsin ona da. Ee, yolculuk nereye?
Bilmiyorum.
Ha neresi olursa diyorsun yani. Yeter ki kaçayım buradan. İyi git. Hadi benim söylediklerim bir kulağından girip öbüründen çıkıyor. Şu zavallı kızın neler yaşadığını da mı görmüyorsun?
Abla, ne olur yeter artık ya. Benim gitmem lazım. Burada durmam o kıza da kötülük.
Yo yo git git. Ben sana engel olacak değilim. Sen kafanı koymuşsun madem git. Kaç sorumluluklarından. Git. Uzaklaşınca belki unutursun yaptığın haksızlığı. Vicdanın sesi yetişmez oraları, duymazsın. Burada bir hayatı yerle bir ettikten sonra kendine yepyeni bir hayat kurarsın. Bu kızı burada kaderiyle baş başa, mutsuz, nefessiz bırakıp orada kendine yeni ufuklar açarsın. Ne yazık ki yolun açık olsun diyemiyorum sana. Benim ne yapacağımı merak ediyorsan eğer, hiçbir yere gitmeyeceğim ben.
Bu kızı o kadının eline bırakmayacağım. Hah. Benim için de hayat zor olacak belki bundan sonra. Ama Fatmagül'ü tanıyıp çektiğini gördükten sonra onu yalnız bırakamam ben. O kadar insafsız değilim. Ne yapayım? Afiyet olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.